Shimmer, Sunset Shimmer. Ne oldu Twilight? Hani kendini tanıtacaktın. Aa, hı, doğru. <laughs> Unuttum, özür dilerim. Özür dilemene gerek yok Sunset Shimmer. Aynen. <laughs> Wii wii. Aynen. Üzülmene hiç gerek yok. Aynen. <laughs> Evet Sunset Shimmer, üzülmene gerek yok. Evet evet. Öyle diyorsanız. Tamam. Ne yapacaktım? Unuttum. Oh, oh. Kendini tanıtacaktın. He, doğru. Bence hemen tanıtmaya başla. Bence de. Bence de. Bence de. Wii wii, bence de. Bence de. Bence de. Evet evet. Hadi tanıt. Tamam, tanıtıyorum o halde. Merhaba arkadaşlar. Ben Sunset Shimmer. Kötü olmayan iyi Sunset Shimmer. Neyse. İki kere gösterdim, neyse. Ben iyi Sunset Shimmer ama. Sunset Shimmer. Rarity, ne yapıyorsun o? Oh. Ay. Rarity. Ay, hep olacak ya. Üzülme Rarity. Ay. Tamam, üzülme Rarity. Bir şey olmaz. Öyleyse videoyu kapatalım mı? Evet Twilight. Bence de kapatalım, değil mi arkadaşlar? Evet. Tamam o zaman. Hadi hep birlikte. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Görüşürüz.